Teknoloji kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir şekilde beraber karşınızdayım. Bugün sizlere bildiğiniz gibi WhatsApp yeni gizlilik politikaları belirledi ve bu yeni gizlilik politikalarından sonra çoğu kişi Bip, Signal ve Telegram gibi değişik değişik platformlara geçiş yapmaya başladı. Ben de bugün sizlere Telegram hakkında bilmediğiniz yedi gizli özellikten bahsedeceğim. Bilmediğiniz dediğim yani çoğu kişinin bilmediği, altta yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Ben bunu biliyordum. Ancak çoğu kişinin bilmediği, çok e, önemli değil de biraz artistlik amaçlı yapabileceğiniz bazı gizli özelliklerinden, bilinmeyen özelliklerinden bahsedeceğim. Bu özellikleri Android cihazlarda bahsedeceğim. Eğer iOS cihazlarda da bahsetmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve WhatsApp'ın yeni gizli politikalarını öğrenmek için yukarıda bıraktığım i butonundan WhatsApp'a ne oluyor o videoma göz atabilirsiniz. İsterseniz ilk özelliğimizle başlayalım. Size şimdi bir mesajınızı zaman ayarlayarak göndermeyi anlatacağım. Mesela buraya bir mesaj yazıyoruz. Mesaj yazdıktan sonra gönderme butonuna basılı tutuyoruz ve mesajı zamanla kısmı var. Mesajı zamanlaya basıyoruz ve buradan mesajınızın ne zaman gönderileceğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Biliyorum böyle çok e, gizli özellik değil. Bu benim ne işime yarayacak gibi sorular sorabilirsiniz. Ancak artistik taslamak için güzel bir özellik olabilir. Bu ilk özelliğimizdi. İsterseniz ikinci özelliğimize geçelim. İkinci özelliğimize geçtik. İkinci özelliğimizde şöyle anlatacağım. Bir mesajı kopyalama. Bu WhatsApp'ta yok. Bu WhatsApp'tan ayrı Telegram'da güzel özelliklerden bir tanesi. Direkt anlatayım. Mesajımızın üstüne mesela bir mesaj atmışım. Mesajımın üstünde basılı tutuyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi mesajımız çıktı ve tekrar bunun üstüne basılı tutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi artık kopyalanıyor. İstediğiniz kısmı seçebiliyorsunuz. Bu ilk yapılış yolu. İkinci yapılış yolu ise buradan edit kısmından kalem kısmı var. Kalem kısmına basıyoruz ve gördüğünüz gibi mesajı aynı şekilde alıyor. Buradan da gördüğünüz gibi hepsini seçerek ya da bir kısmını seçerek de kopyalayabilirsiniz. Yani kopyalama yöntemlerinden bir tanesi. Bu da ikinci özelliğimizdi. İsterseniz üçüncü özelliğimize geçelim. Arkadaşlar üçüncü özelliğimize geçtik. Üçüncü özelliğimiz ise mesajlarımızı kaydetmek. Mesajlarımızı kaydetmeyi nasıl yapıyoruz? Mesela mesajlarımızı kaydetme, mesela önemli bir mesaj, yıldızlı mesaj gibi bir özellik kayıtlı mesajda. Yani önemli bir mesajı kaydetme. Buradan tekrar bunun üstüne basılı tutuyoruz ve burada gördüğünüz gibi iletme butonu var. İletme butonuna basıyoruz ve buradan kayıtlı mesajlara yazıyorsunuz ve artık sizin kayıtlı mesajlarınıza gelmiş oldu. Ya kayıtlı mesajlarınızı ana e, ön yüzünüzden bakabilirsiniz ya da ana ön yüzünüzde bulamazsanız burada üç çizgi var. Bu üç çizgiye basıyoruz ve aşağıdan kayıtlı mesajlar kısmından gördüğünüz gibi kayıtlı mesajınızı görebiliyorsunuz. Bu da bizim e, üçüncü özelliğimizdi. İsterseniz dördüncü özelliğimizle devam edelim.
Evet arkadaşlar, dördüncü özelliğimize devam ediyorduk. Dördüncü özelliğimiz ise bir kişiye gizli mesaj teklifi. Şimdi bu gizli me- mesaj teklifimizi nasıl yapıyoruz? İlk başta geri tuşuna basıp gördüğünüz gibi ana ekrana geliyoruz ve buradan e, kalem butonu var aşağıda sağ alt köşede. Ondan sonra buna basıyoruz ve burada gördüğünüz gibi yeni kişiler var ve buradan yeni gizli sohbete basıyoruz. Ondan sonra buradan bir kişi seçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi kişi seçiyoruz ve buradan buna basıyoruz ve gördüğünüz gibi burada artık gizli mesaj şeyi geldi ve e, denem buradan e, bize gizli sohbet daveti gönderdi. Diğer cihazımıza geçiyorum ve diğer cihazımızdan bunu e, kabul etmem lazım. Bunu kabul edersem eğer olur ve burada gördüğünüz gibi girdim ve buradan mesajları gizli şekilde yapabiliyorsunuz ve bu gizli mesajlarınızı yukarıdan ne zaman yok etme yok edeceğinizi de ayarlayabiliyorsunuz. Dakika mı, saat mi, gün mü bunu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan üstüne basılı tutarak da sil butonundan sohbetinizi silebiliyorsunuz. Artık gizli bir sohbetiniz olmaz diyebilirim. Bu da güzel özelliklerimizden bir tanesiydi. Dördüncü özelliğimizi isterseniz beşinci gizli özelliğimize geçelim. Arkadaşlar Evet arkadaşlar, beşinci gizli özelliklerimizden bir tanesine geçtik. beşinci gizli özelliğimiz ise şu anki gizli özelliklerimden göstereceğimiz en kaliteli gizli özelliklerden bir tanesi. Tema değiştirme. Gördüğünüz gibi burada bir tema var. Bunu değiştirme yapacağız. Buradan üç çizgiye tekrardan basıyoruz ve buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmından sonra buradan sohbet ayarları kısmı var. Buna basıyoruz ve buradan siz nasıl bir şey seçeceğinizi ayarlayabilirsiniz ya da buradan rengini ayarlayabilirsiniz. Saat şeyini falan İstediğiniz şekilde buradan vurgu şeyini kaydedebilirsiniz. Tekrar rengini değiştirebilirsiniz. Yani burada artık sizin hayal gücünüze kalarak farklı farklı temalar değiştirebilirsiniz. Bu da beşinci gerçekten çok kaliteli özelliklerimizden bir tanesi de. Buradan metin boyutunu seçebiliyorsunuz. Metin boyutunu da çok da küçültebilirsiniz. Bu da artık sizin e, değişik değişik özelliklerinize bağlı. Hangisi daha iyi mesajlarınıza odaklı oluyorsunuz. Nasıl gözlerinizi yormayacak şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu da internetten araştırarak hangi renklerin hangi renklere uygun olduğunu bu şekilde yapabilirsiniz. Beşinci gizli özelliklerimizden bir tanesi de buydu. En güzel özelliklerinden bir tanesi söyleyebilirim. İsterseniz altıncı gizli özelliğimize geçelim. Evet arkadaşlar, altıncı gizli özelliğimize geçtik. Bu altıncı gizli özellik çok gizli diye söyleyemem. Ancak yani yeni uygulama alıştığımız için çoğu kişinin yerini bilmediğimiz bir özellik. Uygulamamıza şifre koyma özelliği. Şimdi uygulamamıza nasıl şifre koyuyoruz? Buradan tekrar üç çizgi kısmına geliyoruz ve ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan gizlilik güvenlik kısmına geliyoruz ve gördüğünüz gibi buradan uygulama kilidini etkinleştirip e, uygulama kilidi yeni bir parola yaratıp sizin uygulamanıza bir şifre koyarsınız ve şifrenizi kimse giremez. Eğer iOS cihazlarınızdaysan Touch I D kısmında etkinleştirebilirsiniz. Bu da güzel özelliklerimizden bir tanesi. Yani bu gizli değil ancak çoğu kişinin yeni uygulamaya geçtiği için bilmediği özellik altıncı özelliğimizdi. İsterseniz yedinci ve son özelliğimize geçelim.
Evet arkadaşlar, yedinci ve son gizli özelliğimize geçtik. yedinci ve son gizli özelliğimiz ise uygulamayı ne zaman ne kadar kullanmazsak uygulama kendi kendine hesabımızı silme özelliği. Bunu direkt anlatayım. Buradan üç çizgi kısmına geliyoruz ve ayarlar kısmına geliyoruz. Ondan sonra gizlilik ve güvenlik kısmına geliyoruz. Ondan sonra aşağı kısımdan bu kadar süre uzaktaysam, buradan siz ne kadar süre boyunca girmezseniz Telegram'a sizin hesabınızı siler. Bunu siz seçebiliyorsunuz. Buradan bir yıl uzakta kalırsam, altı ay uzakta kalırsam, yani altı ay bu uygulamaya girmezsen senin hesabını siliyor. Yani bu da gizli bir özelliklerden bir tanesi değil, ancak yani bu kendi gizlilik politikalarından bir tanesi. Bunu siz ayarlayabilirsiniz kendinize göre, yani gizlilik özellikleriyle bilmediğiniz özelliklerden bir tanesine giriyor. Bu da yedinci ve son özelliğimizdi. Arkadaşlar bu videomuzda böylece sonuna Evet arkadaşlar, bu videomuzda böylece sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açarak bu tür haberlerden siz ilk haberdar olabilirsiniz. Aşağıdan hangi uygulama hakkında gizlilik gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.